Arkadaşlar herkese merhaba. Ekstrem doğa olaylarıyla devam ediyoruz. Güzel bir konu anlatımı soru çözümü testi olacağını düşünüyorum. Buyurun ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi öncelikle bize ilk sorumuzda diyor ki normal sürecin dışına çıkarak o güne kadar görülmeye ya da seyrek görülen doğa olaylarına ekstrem doğa olayları denir. Aşağıdakilerden hangisi ekstrem olayı olaraktan kabul edilemez demiş arkadaşlar. E şıkkından ilerleyelim. Trabzon'da yaşanan sel ve heyelan sonucu tarım alanlarının e, yol, yolların çamurla kaplanması arkadaşlar bu ekstrem bir olaydır. İnsanları e, özür dilerim. İnsanları etkilemiştir. Sudan'da devam eden kuraklık sonucu binlerce kişi açlık tehlikesi yaşıyor arkadaşlar. Ekstrem bir doğa olayıdır. Yine insanları etkilemiştir. Katrina kasırgası ile A B D'nin güney bölgelerinde can ve mal kayıplarının yaşanması ekstrem doğa olayı, yine insanlar bu durumdan etkilenmiştir arkadaşlar. iki bin on bir yılında Japonya'da yaşanan tsunami sonucu on sekiz bin insan hayatını kaybetmiştir arkadaşlar. Bu da yine ekstrem doğa olayı olaraktan ifade edilir. Fakat tropikal kuşakta sıcaklık ortalamalarının yirmi santigrat derecenin altına düşmemesi, e zaten burada her zaman yirminin üzerinde, altına düşmüyorsa yani normal bir seyirde devam ediyordur anlamına geliyor ve o zaman arkadaşlar bu ekstrem bir doğa olayı olaraktan kabul edilmeyecektir. Ekstrem doğa olayları ne olması gerekir? İnsanları etkilemesi lazım. Yani bir bölgede e, olağanın dışında ekstradan ciddi can ve mal kayıplarına sebebiyet verecek bir durumun yaşanması lazım ki biz o olayı ekstrem doğa olayı diyelim. E şimdi E, tropikal kuşak zaten sıcak olan bir bölge. E, sıcaklık burada yirminin altına düşmüyorsa bu zaten normal olan bir şey. O zaman ekstrem doğa olayı olaraktan ifade edilmez diyebiliriz. Sonraki sorumuza baktığımızda ise şimdi bize burada demiş ki ekstrem olaylar oluşumlarına göre klimatik kökenli, hidrolojik kökenli, jeolojik ve jeomorfolojik kökenli olarak üç temel grupta ayrılır diyor. Buna göre diyor hangisi jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem olaylardan biri değildir diyor. Bakalım. Deprem arkadaşlar öncelikle nedir? Jeolojiktir tabii ki. Niye? Çünkü yerin altındaki fay hatlarında kırılmalar, sarsılmalar sonucunda yeryüzünde meydana gelen sarsıntı. Fay hatlarında meydana gelen bütün olaylar jeolojik bir afettir arkadaşlar. Bunun için deprem elendi. Volkanizma yine fay hatlarının bulunduğu yerde volkanik aktif lavların yüzeye doğru sokulması. E, volkanizma da yine fayların bulunduğu bölgede meydana geliyor. Yani bu da jeolojik bir afettir. Tsunami E tabii ki ne oluyor burada arkadaşlar? Fay hatlarının bulunduğu bölgede eğer bir de okyanus kıyısıysa burada meydana gelen bir sarsıntı suların çekilip dev dalgalı olaraktan kıyıyı etkilemesine sebebiyet verir ki bu da yine ekstrem doğa olaylarından bir tanesidir. Jeolojik kökenli olarak da. Yani bu da yine jeolojik kökenlidir. E, çünkü yani tabii dev dalga oluşması anlamında bu ama bu dev dalga nasıl oluşuyor? Oluşum kökenine göre, çünkü oluşumlarına göre sınıflandırıyoruz biz bunları. Nedir? Bir kırılma olması lazım. Yani bu da yer kabuğundaki hareketlilikten kaynaklı jeolojik bir afet içerisine giriyor.
Heyelan arkadaşlar hem jeolojik hem de jeomorfolojiktir. Yani yeryüzü şekillerinin eğimli engebeli olduğu yerlerde toprak kütlesi kayacaktır. Bu jeomorfolojik özelliğine girer. Eğer bir sarsıntı, bir deprem olursa toprak silkeleneceğinden dolayı yine heyelan meydana gelecektir. Bu anlamda da jeolojiktir. Aynı zamanda yağışlarla birlikte toprağın da suya doyması lazım. Bu anlamda da klimatik bir özellik göstermektedir. Ee, ama kuraklığa baktığımızda arkadaşlar burada ne yer kabuğuyla ne fay hatlarıyla ilgili bir durum var. Ne de eğim engebe yani jeomorfoloji ile ilgili bir durum var. Ne jeolojik ne jeomorfolojik arkadaşlar. Kuraklık klimatik veya hidrolojik bir afettir arkadaşlar. Bunun için cevabımız Bursa olacaktır diyebiliriz. Yani burada olayı oluşumuna göre değerlendirmemiz gerekiyor. Oluşumuna göre baktığımızda e, durum bize neyi ifade ediyorsa e, klimatik mi yoksa hidrolojik mi e, veya jeolojik mi jeomorfolojik mi bunu daha iyi anlarız. Şimdi burada bize bir öncül vermiş üçüncü sorumuzda mevsim normallerinin kırk beş santigrat derece civarında olduğu bir bölgede ölçülen elli santigrat derecelik bir sıcaklık ekstrem olay, e, olay olaraktan görülmezken daha düşük sıcaklık ortalamasına sahip olan bölgelerde, yani mevsim normalleri otuz santigrat derece olan bir bölgede elli santigrat derece sıcaklığın e, yaşanması bu ekstrem doğa olayı olaraktan geçecektir. Şimdi buna göre bize demiş ki haritada gösterilen alanların hangisinde gün içinde ölçülen otuz sekiz santigrat derecelik bir sıcaklık ekstrem olay olaraktan ifade edilebilir? Yani şimdi normalde beş numaralı bölge zaten çöle yakın bir bölge. Bundan kaynaklı burada yüksek sıcaklık otuz sekiz santigrat derece sıcaklık beklenen bir olay olur. Hani ekstrem bir olay olmaz. bir numaralı bölge zaten çöl bölgesi arkadaşlar. üç numaralı bölge yine çöle yakın karasal bir bölge. Doğru mu? Buralarda yaz sıcaklıkları zaten bu sıcaklıklara ulaşıyor. iki numaralı bölge gibi. Avustralya'nın iç kesimleri gibi buralar çöl. Beraberinde bu bölgeyi işaretleseydi de bu normal bir şey olacaktı arkadaşlar. Burası da çöl çünkü. Veya Orta Asya'yı net bir şekilde işaretleseydi burası da yine çöl olduğundan kaynaklı bu otuz sekiz santigrat derece sıcaklık burada normal bir olay olaraktan ifade edilecekti. Fakat dört numaralı bölge sert karasal iklim. Sert karasal iklimde e, yaz sıcaklığı yirmi santigrat derece. Yani otuz sekiz santigrat derece olduğunu düşündüğümüzde iki katına çıkmış oluyor sıcaklık. Yani oldukça yüksek bir sıcaklık diyoruz. Ekstrem doğa olayı olarak ifade ediliyor. Veya bize şuraları işaretleseydi buralarda yine ne derdik? Ekstrem bir durum derdik otuz sekiz santigrat derece sıcaklık. Bu anlamda cevabımız arkadaşlar dört olacaktır. Denizli diyebiliriz. Yani bölge bölge harita içerisinde neresi çöl, neresi sert karasal iklim, neresi kutup buraları da bilmemiz lazım. Yani iklimleri de bilmemiz lazım arkadaşlar.
Sonraki sorumuzda bize ani ve şiddetli basınç farkından kaynaklanan ve hızları üç yüz kilometreye kadar ulaşabilen şiddetli rüzgarlara hurricane, tayfun, kasırga gibi isimler verilmiştir. Ekstrem doğa olayı olarak değerlendiren bu olayların sıklıkla yaşandığı ülkeler arasında aşağıdakilerden hangisi sayılmaz demiş arkadaşlar. Öncelikle bu rüzgarlar tropikal siklonlar olarak ifade edilir. Bakın tropikal diyorum. Neden tropikal? Çünkü tropikal ekvator çevresinde bu tropikal bölgede e, kara parçaları güneş ışınlarını dik ve dikey yakın açılarla aldığında okyanuslarla aralarında ciddi bir basınç farkı meydana gelecektir. Buna bağlı olaraktan okyanustan karaya bu basınç farkı sert rüzgarların oluşmasını sağlayacaktır. İşte bunlara sert rüzgarlar diyoruz. Tropikal siklonlar yani kasırgalar, hurricane veya tayfun gibi rüzgarlardan bahsediyoruz. Şimdi tropikal diyorsam o zaman ve okyanustan karaya doğru esen bu rüzgarlardan bahsediyorsam hangisi bu e, tropikal siklonların görüldüğü ülkeler içerisinde yer almaz sorusuna da hemen şu mantıkla cevap vermeliyim. Meksika bir kere tropikal kuşakta oldukça tropikal siklonların etkili olduğu bir bölgedir. E, okyanustan karaya doğru esen bu rüzgarlar. Venezuela keza aynı şekilde yine bu rüzgarların yaşanabileceği bölgeler içerisinde. Güney Amerika'nın en kuzeyi Meksika körfezine de yakındır. Burası da tropikal bir bölge olduğundan kaynaklı yine etkilidir. Endonezya ekvator çizgisinin tam üzerindedir. Oldukça şiddetli e, kasırgalar, fırtınalar, tayfunlar burada meydana gelebilir. Nijerya keza az da olsa etkilenecek ülkelerden bir tanesi. Çünkü okyanusta kara, e, kara e, kıyısında baktığımızda. Ama Moğolistan Orta Asya'da zaten hem tropikal bölgede değil hem de bir okyanus kıyısında değil. Bundan kaynaklı cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Yani ben eğer kasırga, fırtına, hortum, tayfun arıyorsam okyanus kıyısı olacak. Beraberinde ekvatora yakın tropikal kuşakta olacak ki ben buralarda bu türlü afetler, ekstrem doğa olayları meydana gelebiliyor diyebileyim. Şimdi beraberinde bize diğer sorumuzdaysa yukarıdaki görselde yaşanan bir doğa olayı verilmiş. Yani heyelan, kaya düşmesi birlikte arkadaşlar yaşanmış gibi gözüküyor. Bu doğa olayının aşağıdaki bölgelerin hangisinde yaşanma ihtimali daha fazladır demiş. Öncelikle ne olması lazım? Bir, bölgenin eğimli engebeli bir bölge olması lazım. İki, toprağın suya doyabilmesi lazım. Beraberinde ki e, kütle olaraktan harekete geçebilsin. Eğimli olmazsa düz bölgede nasıl toprak kaysın, doğru mu? O zaman ben harita üzerinde eğimli engebeli bölgelerin yerlerini bilmeliyim. Şimdi şıklardan gidelim, buyurun. Bana ne demiş? Sibirya arkadaşlar. Sibirya, hemen şurada harita üzerinde göstereyim. Sibirya şurası arkadaşlar. Düz bir bölgedir. Ee, kar erimeleri kolay kolay meydana gelmez. Bundan kaynaklı zaten toprakta suya doymaz ki zaten düz bir bölge. Avustralya demiş arkadaşlar. Avustralya'da tabii ki şu bölge, doğru mu? E burası da zaten hem düz Hem de zaten yağışın da genel olaraktan yetersiz olduğu bir bölge. O zaman ben heyelanı burada da aramayacağım. Orta Asya demiş arkadaşlar. Orta Asya'da tam olaraktan şu bölge zaten çöl. Yani toprağın suya doyma durumu yok. Aynı zamanda çok da eğimli engebeli bölgeler değil. Genel olaraktan düz bölgeler. Yine Kuzey Afrika'dan bahsetmiş arkadaşlar. Kuzey Afrika zaten dünyanın en büyük çölü, Sahra Çölü ve aynı zamanda düz. Bu bölgeler aynı zamanda masif bölgelerdir. Yani birinci jeolojik zamandan kalma araziler. Dümdüz olmuşlar yani. beş yüz milyon yıl öncesinden kaldığı için, günümüzde beş yüz milyon yıl öncesinden geldiği için aşına aşına dümdüz olmuş. Ama Güneydoğu Asya arkadaşlar bakın. Himalaya dağlarının bulunduğu bölge tam olarak şurası. Şu taradığım yer. Himalaya dağlarının bulunduğu bölge arkadaşlar. Burada yaz aylarında muson iklim olmasından kaynaklı inanılmaz yağışlar meydana gelir ve aynı zamanda e, eğimli engebeli olan bu bölgede heyelan, kaya düşmesi gibi afetlerde yaşanabilecektir. Bunun için cevabımız Adana olacaktır diyebiliriz. Yani burada e, hem haritada bölgelerin yeryüzü şekillerini bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda e, tabii ki afetin de ne olduğunu iyi anlamamız gerekiyor ki soruyu cevaplandırabilelim arkadaşlar. Sonraki sorumuzda aşağıdakilerden hangisi hem klimatik hem hidrolojik hem jeolojik hem de jeomorfolojik kökenli bir afettir demiş arkadaşlar. Bakın iklim olaylarına bağlı, suya bağlı, yerin e, yapısına bağlı, aynı zamanda yerin şekline bağlı olaraktan meydana gelen bir afet olması lazım. Şimdi tsunami tabii ki jeolojik bir afettir ama iklimle, klimayla, hidrolojiyle alakası yoktur. Volkanizma yerin altından çıkan fay, yerin altında bulunan faylardan yüzeye doğru çıkan magma, volkanizma dediğimiz olaydır. E tabii ki jeolojiktir ama klima, iklimle ilgili bir durumu yoktur. Sel arkadaşlar e, tabii ki klimatik bir afettir. Yağışın meydana gelmesiyle birlikte oluşur. Yani eğim engebe de burada önemli olabilir. Tabii ki eğimli engebeli olan yerlerde sel ve taşkın daha çok görülecektir ama jeolojik değildir. Yani bunun yerin fay hattıyla ilgisi yok. Yerin yapısıyla, yer kabuğuyla bir ilgisi yok. Deprem tabii ki jeolojik bir afettir ama iklimle alakası yoktur, klimatik değildir ama arkadaşlar heyelan hem jeolojik hem jeomorfolojik, yani eğimli engebeli yerlerde yağışlarla birlikte toprağın suya doyması sonucunda meydana gelen sarsıntılarla birlikte toprak kayacaktır. Yani heyelan arkadaşlar hem jeolojik hem jeomorfolojik hem klimatik hem de hidrolojiktir diyebiliriz. Beraberinde yani bu afetlerin de oluşum kökenlerini iyi bilmemiz gerekiyor farkındaysanız. Şimdi bir sonraki sorumuza baktığımızda doğal, e, doğal kökenli yer sarsıntısına deprem denir. Depremler büyük miktarda can ve mal kaybına yol açan doğal afetlerdir. Jeolojik kökenli ekstrem olaylar arasında yer alan depremler he, e, levha sınırlarında ve yer kabuğunun zayıf bölgelerinde gerçekleşir. Yani levha sınırı, iki levha sınırı olacak ki buradaki hareketliliğe bağlı olaraktan bir sarsıntı oluşsun. Şimdi buna bağlı olarak bize demiş ki arkadaşlar sorumuzda E, deprem yaşanma ihtimalinin en az olduğu yer neresidir demiş. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki bir H çiziyoruz. Yani genelde böyle bildiğiniz ama yani H'ye benzeyen bir şey olacak ama tabii ki farklı bölgeler, farklılıklar da var. Şimdi öncelikle Pasifik fay kuşağını çizeceğiz. Pasifik fay kuşağı şu Pasifik Okyanusu'nun bulunduğu kıyılardır arkadaşlar Pasifik fay kuşağı. Buyurun bakın şöyle e, Asya'nın doğu kıyıları, doğru mu? Endonezya, Malezya ile birlikte şöyle alıyoruz. Beraberinde Amerika'nın da batı kıyıları, Kuzey ve Güney Amerika'nın da batı kıyılarını aldığımızda arkadaşlar buralar nedir? Buralar bizim için e, Pasifik fay kuşağını ifade eder. Beraberinde Alp Himalaya fay kuşağımız var. Alp Himalaya fay kuşağı. Şimdi Himalaya dağları şurada, doğru mu? Alp dağları da şurada. O zaman çizdim. Çin'den başladım, Himalayalardan geçtim Türkiye'ye. Türkiye'den de Avrupa'nın güneyinden şöyle Panama'ya doğru iniyorum. Doğru mu? Burası da Alp Himalaya fay kuşağı. H'ye benzedi bu anlamda. Şimdi bitti mi? Hayır. Sadece şurada İzlanda'yı etkileyen bir fay kuşağımız daha var. Buna da arkadaşlar Atlantik fay kuşağı diyeceğiz ve beraberinde bizim Hatay'ımızdan güneye doğru inen Avrupa'nın doğu şeyi Afrika'nın doğusuna doğru Doğu Afrika fay kuşağı da bilmemiz gereken fay kuşaklarından arkadaşlar. Bu bölgeler, bakın şurayı silelim, kafanız karışmasın. Tamam mı? Bu bölgeler nedir? Deprem riskinin yüksek olduğu bölgelerdir. Şimdi baktığımda üç numaralı bölge gitti. dört numaralı bölge deprem riski yüksek. iki ve bir numaralı bölge fay kuşağında deprem riski yüksek. Fakat dört numaralı bölge masif eski yaşlı bir arazi, deprem riskinin düşük olduğu yer. Pardon, beş numaralı bölge, bunun için cevabımız Edirne olacaktır diyebiliriz. Yani burada e, tsunami'yi de aynı zamanda bilebiliyorum. Bakın yani fay kuşağında okyanus kıyısında olan yerler aynı zamanda tsunami'yi de aynı zamanda bize volkanizmayı da, yani jeolojik kökenli afetleri bize ifade edecektir. Bu fay hatları, fay hatlarını çizdiğimizde. Ee, sonraki sorumuza baktığımızda ise buyurun. Buna göre aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin önceden tahmin edilmesi daha zordur demiş. Neye göre? Bazı doğal afetler önceden tahmin edilirken önlem alınıp engellenebilir veya zararları azaltıcı tedbirler alınabilir. Bununla beraber bazı doğal afetlerse ne zaman olacağı bilinmediğinden çok ciddi zarara sebebiyet verebilir demiş arkadaşlar. Şimdi hemen kontrol edelim. Şimdi iklimsel olaylar. Tabii ki ne oluyor? Hava durumu tahmin edilebiliyor. Rüzgar, nem, yağış, doğru mu? Bunlar tahmin edilebiliyor. O zaman ben klimatik bir afet olan hortumu tahmin edebilir miyim? Evet. Sert rüzgarların oluşacağı zaman tahmin edebilirim. Fırtınayı tahmin edebilirim. Ki hatta Amerika'da yapılmıyor mu? Yani e, fırtınanın etkili olacağı zamanlarda böyle megafonlarla bölgelerdeki e, megafonlarla insanlara bildirilir. İşte e, şu gün şu saatte, yarın bilmem öğlen saatlerinde ciddi sert rüzgarlar, fırtınalar oluşacaktır. Lütfen tedbirinizi alın veya bölgeyi boşaltın tarzında önceden uyarılıyor insanlar, doğru mu? Çünkü klimatik bir şey bu. Sel, ani sağanak yağışlar sonucunda ben yağışları tahmin edebiliyor muyum? O zaman ne zaman sağanak yağış olacağını tahmin edersem sele karşı önlem de alabilirim. Ama e, tsunami'ye baktığımızda bu Klimatik olmasa da okyanus kıyısında meydana gelen bir deprem sonucunda oluşuyor. E şimdi okyanus kıyısındaki bu sarsıntı, e demek ki burada tsunami olabileceğinin ihtimalini arttırır mı arttırır. O zaman ben tsunami'yi de bilebilirim. Doğru mu? Tahmin edebilirim. Önceden önlem alabilirim ama depremin ne zaman olacağını bilemem. Yerin altındaki fayın ne zaman harekete geçeceğini, ne zaman kırılacağını bilemem. Bundan kaynaklı arkadaşlar depreme bir önlem alınamıyor. Ee, daha doğrusu engellenemiyor. Tahmin edilemiyor. Ne yapıyorsun? Yani sağlam yapılı evler kurmalısın. E, fay hattının e, deprem riskinin yüksek olduğu yerlerden uzak durmalısın. Buralara yerleşim kurulmamalı gibi tedbirler alınıyor. Genel olaraktan yani bunlar da bizim e, önceden tahmin edebileceğimiz veya edemeyeceğimiz afetler olaraktan e, isimlendirebiliriz. Şimdi sonraki sorumuzda bize okyanus ve denizlerde meydana gelen deprem, volkan patlaması veya kütle hareketleri sonucu oluşan büyük dalgalara tsunami denir demiş. Tsunamiler sonucu çok ciddi miktarda maddi hasar ve can kayıpları yaşanabilmektedir diye de eklemiş arkadaşlar. Sorumuza baktığımızda ise bize diyor ki buna göre Endonezya adalarının açıklarında meydana gelen bir tsunami'nin haritada gösterilen bölgelerin hangisinde can ve mal kaybına neden olması beklenmez demiş. Şimdi tabii ki Endonezya'da meydana gelecek bir tsunami kolay kolay başka bir yerde can ve mal kaybına sebebiyet vermese de, yani can demesek de bölgeyi etkileyebilir, mal kaybına sebebiyet verebilir. Şimdi bunu şu anlamda düşüneceğiz. Burada meydana geldi tsunami, doğru mu? Bak şu kıyıyı üç numaralı bölgedeki kıyı etkiledi mi? Evet. Bu dalgalar devam eder ve iki numaralı bölgedeki kıyıyı etkiler mi? Etkiler. Zaten bir numaralı bölge Endonezya'da meydana gelmiş. Zaten etkileyecek. Şimdi bu dalgalar dünyanın küreselliğine bağlı olaraktan buradan gelip gelip böyle bu şekilde e, Güney Amerika'nın batı kıyılarını etkiler mi? Etkiler ama dört numaralı bölgeye arkadaşlar ulaşamaz. Bundan dolayı cevabımız dört olacaktır. Tabii ki bu beş numaralı bölgeye falan ulaştığında buralarda çok ciddi sıkıntılar oluşturmayacak. Ama baktığımız zaman oradaki dalgalanma sonucunda ne olacaktır? beş numaralı bölgede o dalgalar, tsunamiler, dev dalgalar oluşacaktır. Tabii ki tsunami'nin büyüklüğüne göre de şiddeti de artacaktır. Orası ayrı ama dört numaralı bölgeye gelene kadar zaten gelemez, ulaşamaz çünkü kara parçaları var. Bunun sonucunda e, dalgalar kırılmış olur. E, bunun için arkadaşlar cevabımız dört olacaktır diyebiliriz. Son sorumuza baktığımızda ise bize diyor ki e, volkanik faaliyetleri göstermiş arkadaşlar görselde. Burayı şöyle geçebiliriz. E, yer kabuğunun çatlak zayıf yerlerinden magmanın yüzeye çıkmasından volkanizma denir. Volkanizma olayı ciddi zarara neden olan ekstrem doğa olayıdır. Bunun sonucunda diyor şiddetli bir volkanik olayın aşağıdakilerden hangisine yol açması beklenmez demiş arkadaşlar. Lav ve kül akıntıları olacaktır. Volkanizma ciddi, şiddetli bir volkanizma sonucunda kül akıntıları, lav akıntıları meydana gelecektir. Eğer Bu lavların düştüğü yer ormanların yakınındaysa ve bölgede kurak bir dönem yaşanıyorsa orman yangınları da meydana gelecektir. Yerleşim alanları buralardan etkilenip tabii ki yok olma ihtimali çok yüksektir. Fakat kimyasal aşındırma arkadaşlar meydana gelmeyecektir. Kimyasal aşındırma suyla temas sonucunda meydana gelen çözüm. Burada yok olma durumu söz konusu. Yani bir aşınma değil, aksine bölge yok oluyor yani. E, tabii ki e, bu durumu beklemiyoruz. Kar erimeleri ve sel olaylarında yaşanması arkadaşlar meydana gelebilir. Çünkü lavların e, sıcaklığı arttırmasıyla birlikte karlar hızlı bir şekilde erir. E, bunun sonucunda e, bölgeleri su basabilir. Yani sel olayları yaşanabilir. Bunun için cevabımız Denizli olacaktır diyebiliriz. Ekstrem doğa olayları, doğa olayları ile ilgili anlatmamız gereken, ifade etmemiz gereken olaylar genel olaraktan bunlar da arkadaşlar. Soruyu çözerken konuyu da böyle anlatmaya çalıştık diyelim e, ve çalışmamızı bitirelim. Herkese iyi çalışmalar, bol şans diliyorum.